Giresun Pilot Garaj Oto Ekspertiz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Volkswagen Passat marka aracımızın A P P Connect aktivasyonunu yapacağız. Şöyle gösterelim sizlere de. A P P'ye bastığınızda aracınızda şu şekilde bir etkinleştirme kodu yardımıyla fonksiyonu kullanıma açabilirsiniz diye bir uyarı veriyor. Aracımızda hayalet ekranımız mevcut. Aktivasyonumuzu yapacağız ve daha sonrasında e, tekrardan A P P'ye bastığımızda aracımızda aktivasyonumuz yerine gelmiş olacak. Yine bunun yanı sıra şurada görmüş olduğunuz sesli komut e, aktivasyonumuz olacak ve yine teyple alakalı e, birkaç tane daha özelliğimiz olacak. Performans ekranımızda açmış bulunacağız. Şu an işlemimize başlamış bulunmaktayız. E, bu noktadan sonrasını çok paylaşamıyoruz maalesef. Kodlamalarla alakalı e, bilgiler olduğu için. Daha sonrasında zaten bitirdikten sonra sizlere sonuç ekranını da göstereceğiz yine. Şimdi işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. E, bu noktada açılan ilk özelliğimiz şu seçim kısmından gördüğünüz olduğunuz sport ekranımız. Yani burada aracımızın e, kaç bar bastığını, kaç beygir kullandığını vesaire bunun gibi atraksiyonlarımızı görüyoruz. Gaza basalım bir. Mesela gördüğünüz gibi gaz basımında değerler anında değişiyor. Yine direksiyonun şu kısmındaki sesli komut kısmını kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde sistem,
Numarayı ara. Telefon fonksiyonu şu.
gördüğünüz gibi sesli komut aktivasyonumuzu yaptık. Yine son olarak A P P Connect'e hoş geldiniz diye e, ekranımızda açıldı. Aracımızda sesli komut, e, spor menüsü ve A P P Connect kısmını aktivasyonunu yaptık. Herhangi bir kesme biçme kesinlikle mevcut değil arkadaşlar. Tamamen kodlamayla yapmış olduğumuz bir organizasyondur. Sizler de araçlarınızın bu şekilde özelliklerini açtırmak isterseniz merkezimize uğramanız yeterlidir. Arkadaşlar şöyle A P P Connect'ten sonrası ekran görüntümüzü de göstereyim sizlere. Buradan istediğiniz gibi mesajlara, yine müzik ekranlarımıza, telefonunuzda aynı bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi aracınızda eğer navigasyon yoksa yine telefonun navigasyonu e, teybe yansıtarak navigasyon kullanabilirsiniz. Şu şekilde yine telefon ekranımız burada çıkmakta. WhatsApp konuşmalarını vesaire buradan yine bakabilirsiniz. Telefonunuzda kullandığınız bütün özellikleri e, ekranda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde araç e, gizli özellik aktivasyonlarınızı yaptırmak için muhakkak ekspertiz noktalarımıza uğrayabilirsiniz arkadaşlar.